Göbekli Tepe, insanlık tarihinin derinliklerinde saklı 12.000 yıllık bir sır. Bugün Şanlıurfa'nın kuzeydoğusundaki sessiz tepelerden birinde geçmişin kapıları yeniden aralanıyor. Burada taşlara kazınmış hikayelerle insanlığın en eski topluluklarının inançları, ritüelleri ve hayata bakışları gün yüzüne çıkıyor. Göbekli Tepe sadece bir arkeolojik keşif değil, insanlık tarihini baştan sona değiştiren bir dönüm noktasıdır. Çünkü burası bildiğimiz dünyanın tüm ezberlerini bozdu. Yıllar önce modern dünyanın karmaşasından uzak, gözden ırak bir tepede kazı çalışmaları başlatıldığında kimse bu kadar büyük bir keşfin eşiğinde olduğunu bilmiyordu. Başlangıçta sıradan bir höyük sanılan bu alan kazılar ilerledikçe tüm bilim dünyasını hayrete düşürdü. Çünkü burası tarımdan, çömlekten, hatta yazıdan çok önce inşa edilmişti. İnsanlar henüz avcı toplayıcı bir yaşam sürerken devasa taş blokları yontmuş, dikmiş ve onları birer anıt gibi gökyüzüne yükseltmişlerdi. Bu durum tarih kitaplarını baştan sona değiştirdi. Artık biliyoruz ki önce tarım sonra tapınak değil, önce inanç sonra tarım geldi. Göbekli Tepe'nin en dikkat çekici unsurları insanı büyüleyen T biçimindeki dev sütunlarıdır. Bazılarının boyu 5,5 metreyi aşıyor ve tonlarca ağırlığa sahip. Fakat asıl sır bu sütunların üzerindeki kabartmalarda gizli. Yılanlar, akbabalar, tilkiler, boğalar, akrepler ve aslanlar. Her bir motif dönemin yaşamı ve inanç sistemi hakkında sessiz ama derin bir mesaj taşıyor. Bilim insanları bu sembollerin sadece süsleme olmadığını, bir dil, bir hikaye ya da kutsal bir anlatı sisteminin parçaları olabileceğini düşünüyor. Kim bilir, belki de bu taşlar insanlığın bilinen en eski sembolik iletişim biçimini barındırıyor. Kazı alanı incelendiğinde birbiriyle bağlantılı dairesel yapılar ortaya çıkıyor. Her bir dairenin merkezinde iki büyük sütun yer alıyor. Bu sütunlar karşılıklı olarak konumlandırılmış ve etraflarına dizilmiş diğer sütunlarla çevrelenmiş. Arkeologlar bu düzenin rastlantı olmadığını, belirli bir ritüel ve sosyal düzeni yansıttığını düşünüyor. Dairesel yapılar, dönemin topluluklarının bir araya gelerek gerçekleştirdiği ayinlerin ve kutlamaların merkezi olmuş olabilir. Yüzlerce insanın bir araya gelip dans ettiği, şarkılar söylediği, ateşler yaktığı ve gökyüzüne baktığı bir alan hayal edin. Belki de Göbekli Tepe, insanlığın ilk kolektif ritüel sahnesiydi. Bu dev taş blokların nasıl dikildiği ise hala büyük bir gizem. Ne tekerlek vardı, ne metal aletler. Yalnızca taş, kemik ve tahta kullanarak tonlarca ağırlıktaki sütunları yontmak, taşımak ve dikmek.
Bu olağanüstü mühendislik başarısı o dönem insanların düşündüğümüzden çok daha organize, bilgili ve güçlü olduğunu gösteriyor. Kazılarda bulunan taş kesme izleri taş ocaklarının varlığını ortaya koydu. Demek ki bu insanlar yüzlerce metre ötedeki kayalıklardan blokları çıkarıyor, yuvarlayarak ya da kızak sistemleriyle taşıyor, sonra da kusursuz bir biçimde yerleştiriyorlardı. Bu ciddi bir toplumsal işbirliği ve planlama gerektiriyor. Göbekli Tepe sadece bir tapınak değil, aynı zamanda insanlığın zihinsel evriminde bir dönüm noktası. Burada bulunan buluntular, toplulukların gökyüzünü gözlemlediğini, hayvan hareketlerini takip ettiğini ve doğanın döngülerini anlamaya çalıştığını gösteriyor. Bazı araştırmacılar sütunlardaki sembollerin bir tür takvim sistemi olduğuna inanıyor. Belki de burası hem yıldızları hem zamanı okumayı öğrenen ilk insanların toplandığı yerdi. Gökyüzünü izleyen o insanların sonsuzluk ve ölüm kavramları üzerine düşündüğünü, bu düşünceleri ritüellerle pekiştirdiğini hayal etmek bile insanı büyülüyor. Göbekli Tepe'nin keşfi insanlık tarihine dair bildiğimiz pek çok şeyi sorgulamamıza yol açtı. Uzun yıllar boyunca karmaşık toplumların tarım sayesinde ortaya çıktığına inanılıyordu. Ama burada gördük ki tam tersi de mümkün. İnsanlar önce bir araya gelip topluluk bilincini oluşturmuş, sonra inanç etrafında birleşmiş, ardından tarımı ve yerleşik hayatı geliştirmiş olabilirler. Bu bakış açısı insanın sosyal yapısının ve kültürel evriminin ne kadar derin ve çok katmanlı olduğunu gösteriyor. Göbekli Tepe'nin çevresinde yapılan araştırmalar bu alanın yalnız olmadığını ortaya çıkardı. Taş Tepeler adı verilen geniş bir bölgede Göbekli Tepe'ye benzer onlarca alan bulundu. Karahan Tepe, Harbetsuvan Tepesi, Sayburç, Sefertepe ve daha pek çok yerde benzer sütunlar, yapılar ve kabartmalar keşfedildi. Bu, bölgede yaşayan toplulukların ortak bir kültür ağına sahip olduğunu gösteriyor. Her biri kendine özgü ritüellere sahip olsa da bu yapılar birlikte Neolitik çağın sosyal ve dini haritasını yeniden şekillendiriyor. Son yıllarda yapılan kazılarda insan kafatası parçaları da bulundu. İlginç olan bu kafataslarının bazılarında bilinçli olarak yapılmış kesikler olması. Bu, insanların atalarına veya ölülerine dair özel ritüeller uyguladığını düşündürüyor. Belki de burası ölülerin anıldığı, yaşamla ölüm arasındaki bağın kutsandığı bir mekandı. Hayvan figürleri, kabartmalar, kafatasları ve semboller Tüm bunlar bir araya geldiğinde Göbekli Tepe'nin sıradan bir yapı olmadığını, derin bir inanç sistemiyle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Bugün Göbekli Tepe, UNESCO Dünya Mirası listesinde. Modern koruma önlemleriyle yapılar korunmaya çalışılıyor. Ancak burası sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerin hayranlıkla dolaştığı bir tarih sahnesi. Yılda yüz binlerce kişi taşlara dokunup 12.000 yıl öncesinin havasını solumak için buraya geliyor. Her yeni kazı yeni bir sır açığa çıkarıyor. Her yeni keşif insanlığın geçmişine dair yeni sorular doğuruyor. Bugün Göbekli Tepe'nin yalnızca %10'u kazılmış durumda. Geriye kalan koca bir alan hala toprağın altında keşfedilmeyi bekliyor. Belki de orada insanlığın bilinmeyen başka bir hikayesi yatıyor. Belki de daha gelişmiş yapılar, farklı semboller, hatta ilk kez kullanılan bir iletişim biçimiyle karşılaşacağız. Her yeni gün Göbekli Tepe'nin bir taşını daha kaldırmak, insanlık tarihinin karanlıkta kalmış bir sayfasını aralamak demek. Göbekli Tepe bize şunu gösteriyor. İnsan hayatta kalma içgüdüsünden çok daha fazlasıdır. Hayal eden, inanan, sorgulayan ve sembollerle iletişim kuran bir varlıktır. Burada binlerce yıl önce gökyüzüne bakan insanlar yıldızlarda kendi hikayelerini arıyordu. Belki tanrılardan cevap bekliyorlardı. Belki yaşamın anlamını çözmeye çalışıyorlardı. Ama kesin olan bir şey var. Bu taşlar insanlığın ilk büyük sorularının sessiz tanıklarıdır. Göbekli Tepe sadece bir kazı alanı değil, insanın kim olduğunu, nereden geldiğini ve nereye gittiğini anlamamıza yardımcı olan bir zaman kapsülü. Taşların dili henüz tam çözülmedi ama her yeni bulgu bizi insanlığın başlangıcına biraz daha yaklaştırıyor. Burada kazılan her toprak parçası, taşlara kazınan her motif, tarihin yeniden yazılmasına katkı sağlıyor. Göbekli Tepe'nin sırrı çözüldükçe aslında kendi hikayemizi de yeniden öğreniyoruz. Abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız.